Zahmet buyurdunuz, teşekkür ederiz. Maltepe'nin güzel, eyvallah insanları, benim güzel ablalarım, teyzelerim, hanımefendiler, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Beyefendiler, büyüklerimizin ellerinden öperiz. Sevgili gençler, çocuklar eşlik ediyor bize. Kıymetli protokolümüz bizimle, parti meclis üyelerimiz, hem Maltepe hem Ataşehir Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, yönetici arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım bizlerle. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yatırım yapmaya devam ediyoruz. İcraatlerimize devam ediyoruz. Sizleri daha iyi hizmetlerle buluşturmak için her konuda adım atmaya devam ediyoruz. Burada tek amacımız var, vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmak. Bu amaçla çok yönlü belediyeciliği sizlerle buluşturmak istiyoruz. Her konuda bir ihtiyacı tamamlayan, bir eksiği tamamlayan ya da bir sorunu çözen çok yönlü bir belediyecilik gayretimiz var. Çok yönlü belediyecilikte dediğim gibi sizlerin hayatını kolaylaştırmak ve güzelleştirmek bizim en önemli hedefimiz. İnanın çok fazla çalışmanın mecburiyet olduğunu biliyoruz İstanbul'da. on altı milyona hizmet ediyoruz. Dolayısıyla sizleri, sizleri layıkıyla temsil etmek, insanlarımıza daha çok hizmeti sunmak için çok çalışmanın şart olduğunun farkındayız. Ve tempomuz yüksek olacak. Göreceksiniz, sizleri açılışlara, temel atma törenlerine, hizmetlerimizle buluşturmaya sıklıkla davet edileceğiz. Siz gelmekten yorulur musunuz bilmiyorum. Biz çalışmaktan yorulmayacağız. Onu size ifade edeyim. Tempomuz yüksek olacak. Tempomuzdan asla taviz vermeyeceğiz. Vatandaşımızın hizmetkarı olduğumuzun farkında olacağız. Biliyoruz ki durmadan çalışırsak milletimize hizmetin hakkını vermiş oluruz. Biliyoruz ki durmadan çalışırsak İstanbul'umuz gelişmeye devam edecek. O bakımdan yeni yatırımlarla her daim tam yol ileri deva- demeye devam edeceğiz. Bugün temelini attığımız bu Maltepe Çınar Mahallesi Sosyal Merkezimizin tüm detaylarını Genel Sekreter Yardımcımız az önce sizlerle paylaştı.
Bizim belediyecilik felsefemizden değerli belediye başkanımız Esin Köymen başkanımız sizinle paylaştı. Ben de bunlara ilave olarak söyleyeyim. Partizanlık yapmadan, hiçbir vatandaşımızı ayırt etmeden, özellikle yaş almış büyüklerimize hizmeti önceleyerek onlara vefa borcunu ödeyen bir nesil olma gayretiyle işlerimizi ihmal etmeden başarılı olmaya ve hizmet sunmaya devam edeceğiz. iki yüz yaklaşık iki yüz seksen milyon liralık bütçesi olan bu projemizde Alzheimer Gündüz Yaşam Evi, Yuvamız İstanbul, e, İ B B Kadın ve otoparkımız olacak. Burada özellikle Alzheimer'ın dönemin önemli bir problemi olduğunu biliyoruz. Burada destek alan hastalarımız ve yakınlarımız özellikle nitelikli insanlarla, nitelikli hekimlerle, uzmanlarla burada buluşturmayı hedefliyoruz. Tabii bu yönüyle hem aileleri daha huzurlu hem de Alzheimer hastası olan hemşerilerimize de iyi hizmet sunma gayreti içinde olacağız. Burada bir de kreşimizin olması elbette beni çok mutlu ediyor. İstanbul'a her kazandırdığımız yeni bir yuvamız İstanbul, İstanbul'un geleceğinin ve ülkemizin geleceğinin teminatı olduğunun farkındayız. Çocuklarımız için ne yapsak az. Bunların devamını da yapacağız. Göreceksiniz aslında yüz yüz elli demeden İstanbul'da yüzlerce yuvamız markasını sizlerle buluşturmanın gayreti içerisinde olacağız. Çocuklar afişlerle bizi karşıladınız, helal olsun size. <laughs> Okulumuzun, okulumuzun çocukları dayanamadı, aşağı indiler. Onları yanaklarından öpüyorum. Her projemizde mutlaka, evet görüyorum sizi. Her projemizde çocuklarımız da var, kadınlar var, gençler var. İnşallah o çocuklarımızın her daim hakkını vereceğim bir duygu var. O da ne biliyor musunuz? Hakkını vermekle onur duyacağım. Bana Ekrem abi diyorlar ya, gerisi boş. Bana o yetiyor. Başkanım lafının çok ötesinde bir duygu bu. O bakımdan e, buradaki kadın birimimizi de önemsiyoruz. Mahalle ölçeğinde hayata geçirdiğimiz İ B B Kadın Merkezi kadınların çok yönlü taleplerini de karşılayacak, sorunlarına çözüm olacak merkezler haline gelecek. Bu çok fonksiyonlu alanlar İstanbul'un her mahallesine yayılsın istiyoruz.
İçinde birçok fonksiyonu barındıran bu güzel tesisimiz şimdiden e, İstanbul'umuza hayırlı olsun. Yüklenici firmamız söz verdiğimiz tarihten de önce bitirip size burayı hızlıca teslim edeceğiz dedi az önce. Ona da teşekkür ediyorum. İnşallah Allah tamamını erdirsin. İstanbul yeni yatırımlarla tam yol ileri demeye, güzelleşmeye, hayatı güzelleştirmeye devam edecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi butona basmak marifetiyle biraz ilerlemiş şantiyemiz ama ilk betonu bu güzel projemize hep birlikte atacağız dualar eşliğinde. Sahnemize parti meclis üyelerimizi, Ataşehir Belediye Başkanımızı, meclis başkanımızı davet ediyoruz. Diğer misafirlerimizi yerlerinde lütfen kalmaya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen sevgili hemşehrilerimiz, sevgili İstanbullular, Maltepe Çınar Mahallesi Sosyal Yaşam Merkezimizin temeline ilk betonu şimdi an itibarıyla butona basarak atıyoruz. Bütün sahnedeki misafirlerimizi lütfen fotoğraf için ön tarafa bakmaya davet edelim. Butonlar hazır. Ekranımızda şantiyemizin temel atılan noktasını görüyoruz. Ve alkışlarla butona basıyor. İlk betonumuzu atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni yatırımlarla tam yol ileri sezonunda yeni temel atma ve açılış törenlerinde buluşmak üzere.